Bugün 6 Mart 2023. Bugün siyasi tetikçilerin, bu gazeteci, bu YouTuber, bu Twitch'çi, bu şarkıcı, türkücü, her dönemin adamı dediğimiz böyle şeye göre hareket eden, çıkarlarına göre hareket eden, insanları manipüle ederek kendine daha fazla bundan pay kazanan, kar eden insanların tweetlerini sildiği ya da götüm götüm kendini savunmak zorunda kaldığı gün. Bu vakte kadar sizi kim bu sandıktan soğuttuysa, kim içinize karanlık düşünceler şey yaptıysa, kim sizi kazanamayacağınıza inandırdıysa, kim sizin bu mutsuzluğunuzdan, sizin bu gelecek kaygınızdan istifade edip, bundan fayda edip kendini büyüttüyse ve sizi daha da kötümser, karamsar ettiyse ben onun ağzına sıçayım. Ben onun puh sıfatına tüküreyim o yavşağın. Bu tarz yavşaklar her yerdeler. Ve biz sustukça ve biz alttan aldıkça ve biz muhatap olmadıkça bunlar şey yapmaya devam ediyorlar. Ama ne oluyor? Aradan bir ay geçiyor. 180 derece. 180 derece dönüyor. Dün sövdüğü adama 3 ay sonra umudum diyor. Dün el vermek, çok özür diliyorum, Siyasi bir lider için, siyasi bir lider için ve bir kadın için el vermek, göt vermeye benzer diyen 3 gün sonra, bir ay sonra Meral anneciğim, Meral mamicim diye geziyor. Yavaş lan yavaş. Oha! Dün şeye İmamoğlu'na yok vergim, yok bilmem ne yapam diyen lavuklar bugün geliyor, gururumuz aferin doğrusunu yaptılar bak söze geldiler. Yok ya, harbi mi? 6 ay önce Ümit Özdağ'cıydın, 3 ay evvel İnceciydin, şimdi şey oldun. Şimdi tekrar Millet İttifakı aklına geldi. Vay koyayım. Sen nasıl bir siyasi dehasın ya? Sen nasıl mükemmel bir yavşaksın ya? Sen nasıl bir döneksin oğlum? Bir de ben isim vermiyorum. Aklınıza kim geliyorsa. Bir de gelmiş birileri bana şey diyor. Bana laf etmiş. İnsanda biraz onur haysiyet olur. Meral Akşener'e söven adam. Köpek yalancı. Ben kime sövdüm lan? Ben hiçbir siyasiye, bırak şeyi, siyasi bir kadına, bir siyasiye, benim en fazla izleyicime bile, kendi izleyicime bile, beni kızdıran takipçime bile dangalak bok herif demişimdir. Sahtekar köpek. Sen kimi suçluyorsun? İşte bu bir şeylerin düzeldiğinin, bir şeylerin olumlu yönde ilerlediğinin kanıtıdır. Hiçbir şekilde moralinizi bozmayın. Sizin böyle moralinizi bozmanıza sebep olan, bundan faydalananlara da fırsat vermeyin.
Artık bitti o. Artık bitti. Bilmem aklınıza kim geliyorsa ben isim vermiyorum. Ben bir şey diyorum, herkesin aklına aynı kişiler geliyorsa o benim derdim değil. Dün hakaret ettiğine bugün yanlıyorsa, dün yanladığına bugün sövüyorsa ama işler onun istediği gibi gitmeyince ya işte biz de elimizden geleni yaptık, biz de şey yaptık diye sanki bir kanaat önderi gibi ortaya çıkıyorsa o onun derdi. O onun derdi. Kalkıp bundan sonra hiç kimsenin fikri değişebilir. Futbol takımı tutmuyoruz. Ömer Furkan öyle fikir değişmez kardeşim. Yavaş değiştir. Öyle futbol takımı da tutamazsın. 3 ay önce Beşiktaş'a söveceksin, şimdi Beşiktaş'ta olacaksın. 2 ay evvel Fener'i yanlayacaksın, şimdi döneceksin Fener'e söveceksin. Bir ay önce Galatasaray'a bilmem ne veren şöyle böyle diyeceksin. Aradan bir ay geçecek aslan Galatasaray Cimbo. O taraftar seni siker siker. Nereye? Fikirler değişebilir. Yavaş değişsin. Çüş. Öyle de fikir değişmez. Fikir şöyle değişir. İmamoğlu'nun yaptığı bir icraatı beğenmezsin, eleştirirsin. İmamoğlu'yla neydi o kırmızı, şimdi davalık olmadan tırnak içinde televizyon figürü diyeceğim. Gazeteci falan demeyeceğim. Nagihan Hanım aynı araca bindiğinde ben de İmamoğlu'nu eleştirdim. Rahatsız oldum çünkü. Eleştirmek başka bir şey. Düşman etmek, saldırmak. 100 bin, ben Twitter'da 300 bin takipçim var. Hadi 300 bin takipçimin önüne atayım. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Yeter. İnsan insan oldukça, muhatap olmadıkça, alttan almak da değil ha. Derler ya, sükunetini korkaklık sanıyorlar. Kendi içimde tövbe estağfurullah deyip işime gücüme baktıkça bunlar hepimizin üzerine gelmeye başlıyorlar. Yani tabii ki siyasi fikrin değişebilir. Tabii ki dünya görüşün değişebilir. Ama 3 ayda bir, 2 ayda bir, haftada bir değişmez. Değişmez kardeşim. Öyle bir şey yok. Onun adı dönekliktir. Döneklik. Ve her devir dönmeye devam eder. Bak, seçimden önce <clears throat> Millet İttifakı'na bam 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 yıpratabildiği kadar yıpratır. Hatta partilerin içinde bağlantıları da vardır. Seçim olur. Yeni iktidar gelir. Emin ol yine o yolunu bulur. Yine o zengin olur. Yine o çok izlenir. Yine o sövdüğü siyasetçilerle yan yana gelebilmek için, programlar yapabilmek için, televizyona çıkabilmek, YouTube'a, Twitch'e çağırabilmek için götünü yırtar. Çünkü her devrin adamı dediğimiz şey böyle bir şeydir. Bunlardan çok var. Bunlar yeni çıkmadı. Sadece şimdi sosyal medyada da var. Ve bu insanların, bunları takip edenlerin argümanları şu.
Kılıçlar 20 senedir seçim kazanamadı. Şimdi mi kazanacak? Evet, şimdi kazanacak. 4 sene önce, 8 sene önce, 12 sene önce böyle bir şansı, ihtimali yoktu. 2 sene önce belediye seçimlerini aldı. Ülkenin en büyük metropollerini başta İstanbul, Ankara olmak üzere ele geçirdi. CHP, İYİ Parti yani Millet İttifakı diyelim. Şimdi kazanabileceği ortamı yarattı. Çünkü ekonomik olarak battık. Dolar 20 lira. Oyun oynamak yok. Konsol PC almak yok. Sevgilinle dışarı çıkmak yok. Evlenmek yok. Paran yok. Mutlu olmak yasak. Düşünce özgürlüğü öyle bir şey yok. Götü yiyen hadi iktidarı eleştirsin. Hadi. Hadi buyurun. Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın İçişleri Bakanımıza, hani bu İmamoğlu'na, Kılıçdaroğlu'na, Akşener'e bilmem ne veren dendiği gibi hadi onlara da götü yiyen buyursun desin. Hadi. Yok değil mi? Yok. Şimdi kazanacak. Başka ne zaman kazanacak? Şu bir şans varsa o da şu anda var. Şimdi gelelim. Gelelim bu boş mesela Sangırten gibi, tam nereden geldiği belli olan arkadaşlara. Eğer Sangırten kes, kes ya boşsun dersen seni sustururlar. Burada kimse kusura bakma seni kimse siklemez. Bir fikrin varsa, argümanın varsa yazarsın. Ben de sana cevap veririm. Olur mu? Yoksa geç. Ha, katılıyorum. Muhalefet kazanamaz, Millet İttifakı kazanamaz, Tayyip kaybeder. Katılıyorum. Tayyip Erdoğan, tabii ben chatte okuyorum da. Bu ülkede hiçbir seçim, özellikle son 20 senede, bu seçimde dahil, hiçbir seçim kolay kazanılmadı, kazanılmayacak. Diğer seçimlerde kazanma ihtimali yoktu bile. Ekmek için ekmelettin. Yoktu oğlum kazanma ihtimali. Yoktu, yoktu. Muharrem İnce'nin bir şeyi vardı. Bir ivme yakaladı. Gerçekten o büyük mitingleri yaptı. En iyi ihtimal oyu %32'ye çıkarabildi. Yanılmıyorsam %32 idi değil mi? En iyisini, elinden gelenin en iyisini yaptı ve oraya çıkarabildi. Bunlar üzerine böyle konula konula yükselen şeyler. Sen bu noktaya getirmişken nihayet seçimde bir güç olmuş ve bu düzeni değiştirebilecek konuma gelmişken ulan iktidarın yapmadığını kendi içindeki insanlar yapıyor ve bunu yaparken de şey böyle ben Z kuşağıyım, ben işte ben de solcuyum, ben de şöyleyim, kırmızı CHP, Atatürk'ün CHP'si böyle, çok biliyorsun anasını satayım, he çok biliyorsun. Duyuyorlar bir yerden bu lafları da. Kardeşim kendi eleştirini yap başımla beraber. De ki CHP bozdu, CHP böyle değil, Atatürk'ün CHP'si, ama sonuna okey boomer, evet 31 dediğin zaman Seni kimse sallamaz aslanım. Bana gelip sen mi biliyorsun diyorsun ya. Bu arada ben senden çok biliyorum, evet. Bir zahmet. Herhalde senle ben denk olmayayım. Ama bu tarzda yaklaştığın zaman, insanların fikirlerine saldırdığın zaman sana bir tahammül eder, iki tahammül eder, üçüncü de siktiri çeker. Böyle bir mi olmak istiyorsun? Böyle bir mi olmak istiyorsun ya? Kardeşim Kılıçlar kazanamaz. Bir de böyleler. Kılıçdaroğlu kazanamaz. İkinci turda ben işte ilk turda örnek veriyorum. Muharrem İnce'ye vereceğim. Çıkmazsa ikinci turda sandığa gitmeyeceğim. Şöyle böyle aman. Kazanamayacak. Öldü bitti kazanamayacak. Lan oğlum eğer İnce çok güçlü bir adaysa zaten ilk turda da Kılıçdaroğlu'nun önüne geçer. İkinci turda hepimiz gider İnce'ye veririz. Tuvalet terliğine kadar yolu var. Sen bir sakin ol. Bir sakin ol oğlum. Ne bu? Kazanamayacak, kazanamayacak, yandık bitti, Kılıçlar oktrol dede. Sakin lan. Sen sandığa git. Sen üzerine düşeni yap. Kazanıp kazanamayacağını o zaman beraber bakarız. Şu kulaklığı çıkarayım ya. Demokrasi böyle bir şeydir. Asgari müşterekte sana en yakın, en uyan şeyi al, partiye oyunu ver ve sonrasında da sürecine, verdiğin oya, fikrine sahip çık. Bu kadar. İnce barajı geçer geçemez. Beni bağlamaz. Beni bağlamaz. Kılıçdaroğlu doğru kişi yanlış kişi. Beni bağlamaz. Ben sonuca bakarım. Sonuca. Kılıçdaroğlu kazanmış. İnce kazanmış. İşte başka da yok zaten. Yani başka yok. Hani varsa da şimdi Ümit Özdağ diyeceğim. Onun trolleri de parlayacak falan filan. Özdağ kazanmış. Özdağ olmaz bu arada. Onu geç. Bana fark etmez. Ben sonuca bakarım. Sen terliğe oy verebileceksen o senin bildiğin iş. Utos. Peki şöyle düşünelim abi. İstediğin adayı seçilmedi diye tahmin ediyorum. Yani Kılıçdaroğlu'na daha karşı cephedesin diye tahmin ediyorum. Baba ilk tur geldi. İşte Kılıçdaroğlu tabii ki bunca destekle ikinci tura Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıktı. Böyle bir durumda ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi sana 3 senaryo kuracağım. 3 senaryo. 1. Hükümetin icraatlarından ve hani 20 sene boyuncaki yönetiminden memnunsundur. Gider Cumhur İttifakı'na oy verirsin. Yani Recep Tayyip Erdoğan ve Bahçeli, MHP, AKP, BBP, B Büyük Birlik İttifakı'na oy verirsin. 2. Bu düzen, hani bu siyasi düzen seni rahatsız etmiştir. Statükodan rahatsızsındır. Değişim istersin. Değişim için alternatifinde Kılıçdaroğlu'nun başı çektiği Millet İttifakı'dır. 3. Oy vermezsin. Ve ne olur biliyor musun? Bak oy vermezsen.
Bir, oy vermezsen bu ülkenin geleceği, kendi geleceğin, yani genç, genç arkadaşlar için konuşuyorum. Kendi geleceğin konusunda zerre ama zerre söz hakkın olmaz. Kim kazandığı önemli değil. Millet İttifakı ya da Cumhur İttifakı. Sen oy vermediğin için senin söz hakkın yok. Senin konuşmaya hakkın yok. Bitti bitti. Sen çünkü o sonuca etki etmedin. O seçimden kaçmayı tercih ettin. Köşeye çekildin. Sonuçlarına katlanacaksın. Sadece izleyeceksin ve boş boş ve keşkelerle geçireceksin. Bundan 15 sene sonra. Bundan 15 sene sonra Allah izin verdi de oğlun kızın oldu, çocuğun oldu. Sana sordu. Ya baba biz niye bu kadar ekonomik şeyde kötü bir ülkeyiz ya? Neden böyle olduk? 20 sene sonra fark etmez. Neden ben geleceğe umutsuz bakıyorum baba? Neden biz bu ülkede böyle bir şeyde yaşıyoruz? Ve sen diyeceksin ki yine iki ihtimalim var. Ya diyeceksin ki kızım böyle yutkunarak çoluğuna çocuğuna yalan söyleyerek vallahi biz de üzerimize düşeni yaptık ama elimizden bu kadarı geldi diyeceksin. Kızın tabii ki ya da oğlun asık suratla şey yapacak. Ya da diyeceksin ki vallahi evladım ben oy vermemeyi tercih ettim ya. Ben aradığım adayı bulamadım. Oy vermemeyi tercih ettim. Benlik bir durum yok. Ve çocuğun gözlerinin içine bakacak. Diyecek ki baba puh senin kafana sıçayım. Kodumun boomer'ı. Senin yüzünden ben bu haldeyim diyecek. Kendi çocuğun bunu sana diyecek. Emin ol 20 sene sonra sen bugün o oyu kullanmazsan 20 sonra o çocuğun başına kendi çocuğun başına geleceklerden sen sorumlusun ve çocuğun sana sövecek. Bugün kaç tane çocuk, kaçınız, çete yazmanıza gerek yok. Kaçınız annesinin babasının siyasi tercihleri yüzünden ona sövdü içinden en az bir defa. Çete yazmanıza gerek yok. Ben hani biliyorum, tahmin edebiliyorum. Suratına tükürüp puh kodumun boomer'ı senin ben kafana sıçayım diyecek sana. İhtimal bu. Başka bir ihtimal yok. Maalesef değil mi? Maalesef. Maalesef. Ama gerçek bu. Anayasa sana şu hakkı tanımış. Mahmut, sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın. Senin ifade <laughs> özgürlüğün var olduğu kadar. Ama daha da önemlisi senin seçme ve seçilme hakkın var. Dünya üzerinde insanlar seçme ve seçilme hakkı için eylemler yaptı. Kan döktüler. İhtilaller yaptılar. Sırf bu hakkı şey yapabilmek, yöneticilerini kendi seçebilmek için. Sen paşam, sana bu hak gelmiş ve şey diyeceksin. Yok ya. Ben aradığım adayı bulamadım. Vermeyeceğim galiba. Siktir git o zaman. Hıyar. Kusura bakma. Birinin sana siktir git demesi lazım. Birinin seni kendine getirmesi lazım. Çünkü bak yemin ediyorum sana. Ben kendi çevremde gördüm.
Pişman olacaksın. Oy vermezsen insanlar o seçim günü o heyecanla beklerken, koştururken, sevinirken, üzülürken sen sadece boş boş ekrana bakacaksın. Bak ben bunu çevremde gördüm. Yani o suçluluk duygusunu sana bakan bir senin gözlerinde görecek. Böyle mi olmak istiyorsunuz? İsveç'te, evet İsveç'te, Norveç'te, Danimarka'da yaşasaydın yapardın abi. İsveç'in, Norveç'in meclisinde hayvanat bahçesindeki şeyi konuşuyorlar ya. Fil çiftleşsin mi, çiftleşmesin mi? Bunu konuşuyorlar oğlum. Onların derdi o. Sizi kim inandırdıysa arkadaşlar hiç darılmayın. Tamam Z kuşağısınız, gençsiniz ama gökten inen ilk kar tanesi de değilsiniz. Bir tek siz acılar çekmediniz. Siz acı bile çekmediniz. Anlıyorum, sosyal medyaya bakınca işte geleceğiniz karanlık, umutsuzsunuz, farkındayım. Bunun için konuşuyoruz. Ama aynı anda hem umutsuz hem de kızgın olamazsınız kardeşim. Eğer umutsuzsan umutsuzluğunu düzeltmek için bir şey yapacaksın, güçlü olacaksın. Ondan sonra atamın partisi, atamın CHP'si böyle değildi. Atan sana muhtaç olduğun kudret damarlarındaki kanda mevcuttur demiş. Kalk, oyunu ver, üzerine düşeni yap, oyuna sahip çık o zaman. Ben oy vermeyeceğim. Beni temsil eden bir aday yok. Aa, oktrol kırmızı CHP 31 SVJ. Sikeyim senin yapacağın işi. Bir şeyleri size birilerinin gerçekten sert bir şekilde söylemesi lazım. Üzgünüm. Ben de küfretmeyi sevmiyorum ya. Ama bu noktaya geldim. Arkadaşlar güzellikle anlattım. Defalarca, defalarca size siyasi tercihiniz ne olursa olsun. Bakın bunu tekrar söylüyorum. İster AKP'li ol, ister CHP, ister HDP. Senin siyasi tercihine kimse karışamaz. Bu sığırlara bakma. O sana CHP'liysen oktrol der. AKP'liysen çomar der. İşte HDP'liysen Kürt yazar, Ü'yü de böyle yıldız yapar. Kodumun minik faşist soykırımcısı. Var böyle tipler. İşte onlardan olma. Tamam Twitter'da fav alırken ya da şey yaparken ya da abilerin seni beğenirken hoşuna gidiyor da karşındaki insanlar sana bir yere kadar tahammül ediyor. Sonra sövüyorlar, sonra bloklayıp yani seninle aynı oksijeni bile solumazlar. Hayatın boyunca da öyle kalırsın. Böyle mi olmak istiyorsun ya gerçekten? Kendi tercihinin arkasında duramayan, kendi geleceğine sahip çıkamayan, kendi geleceğine en ufak etki etmeyen, sadece Twitter'da böyle popüler olanın peşinden koşan vasıfsız biri mi olmak istiyorsun? Kendine bu soruyu sor. Sor.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.